Leopard şurada bir yerde oynayacaksın.
Şeyi başlatmadım kaydı.
Bizim bir tane EBR kepe doğru yakın koyacağız.
YouTube'a kaydı. Geç kaldım.
Bay Mavi kepte kal. Hadi Bones kepte kal. Bay Mavi gir şuralarda bir yerde oynayacaksın abi. Açıkta oynama.
Kaydı başlattık.
Açıkta oynama. Açıkta oynama. Geri gel.
YouTube'a gelsin bu bölüm.
Geri gel. Komple girsin, STRB burada oynayacak. Benimle birlikte. Ben STRB'yi koruyacağım. EBR spotunu alacak şurada. Çalı içinde. Bir EBR kepin spotunu alacak. Leopard kepi koruyacak.
Aman kepten vermeyelim.
Bunlar eksik mi ya? Yok ha.
Tamam.
Aynen, ben kafam orada ya.
Kepi bir kepi bir light, bir Leopard, bir STRB, bir şeyde
Tamam. <laughs> Normal maçla karıştırdım.
Vurun bak geçiyorlar.
koruyoruz şu an.
Dedim ne biz 18.
Netler girsin, STRB burada oyna. STRB burada oyna.
Devam et abi, devam et. Durmayın gözünü
Abi durma ya.
Ah be.
sevdiklerim, durmayın.
Alttan gir, alttan.
Ne yapayım be Toki'cim be.
Alttan devam edin. Önünüze gelene vurun ya.
2 bir gitsin bu taraf, 2 bir
Evet doğru söylüyorum.
Bana attı sektiriyorum zaten.
gitsin bu tarafa oynasın.
Dalın dalın bak şu an bana odaklandılar.
Tamam.
Leopard sür, Leopard şuradan şöyle yukarı sür. Al bu tarafı. İber arkadan git abi. Ölme. Gelen like'lara karşı vurdu.
Önünü kapatmayın adamların da bu arada.
Leopard vur vur abi vur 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 vur.
Devam et abi, devam et, devam et, devam et.
Vur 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 vur.
Lanet olsun.
Tut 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 tut. Çekin 264, 268.
Abi Ester 260, Leopard 260.
Tut tut tut.
Dağılın abi, dağılın. Sağdan soldan vurun.
Abi vurun vurun şuraya girin.
Abi dur. Ne yapayım Mehmet abi be?
260 Esterbi Leopard.
Light, medium'ları önce vurun.
Lan ne sektirdim be? <laughs>
Ben şuradan gireyim de.
Medium'ları önce vurun abi. Medium'ları önce vurun. Şunu vurun.
Kep kepe dikkat.
Ay kefe girdiler.
Leopard kepe bak.
Tek hedef yapmaya devam edin abi.
Tut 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 tut. Seni seçtim Pikachu.
Az canlı ya.
Az canlı, az canlı, az canlı.
Seni seçtim Pikachu.
1500'lük, 1100'lük shift'teyin, 1100'lük shift'teyin.
Sekme be.
Bir daha, bir daha 1600'lük shift'teyin, 1600'lük.
Hadi hadi temizleyin orayı. 907 gelme, 907 gelme. Bunlarla dur burada.
Abi bir kişi işaret çeksin, işaret ne? Hep aynı kişiye vurun.
907 git, 907 git. Esterbi sen de git yaparsan Leopard oyna.
Abi
Adam hala
Kal o
adamın önünü
bana.
binada. Leopard kal o binada.
kapatma, adamın önünü kapatma.
Kal o binada. Net atış.
Etti.
907'ye vurun, 907'yi.
Şşt, kardeş ne yapayım?
Kritik yedi o.
Abi Ester.
Benim kepten çıkmayacak galiba.
Abi çift değil şey yapıp bak kepe girin abi hemen.
Tepten çıkma.
Kepe girin.
Girin kepe, girin kepe,
Hemen 3 kepi 3 kepi üçle.
Hepiniz kepe girin.
girin kepe, kepe üçler.
Kepi üçle. Esterbi git.
Ben giderim.
Kep yenisini.
Bir kişi artıya git, bir kişi Fuzo diye artıya git abi.
Sakin gençler, sakin. Gençler sakin
Bir şey
Fuzo artıya
sakin.
olmaz.
git.
Tamam abi.
3 kişi girse de bir şey olmaz.
Tamamdır.
Bak çalıya girdim ben.
Tamam.
Dağılın.
Ah dönüyordum ben.
<laughs>
Burada iki kişi girdiler kepe.
Tamam abi sen alırsın o kepi.
Ben vururum, işimi yaparım, çayımı içerim kardeşim.
Kaç saniye fark var?
Hı.
Devam.
Alır ya 10 saniye var.
Çok saniye fark var. Biz kazandık abi.
Kepten çıkın, kimse çıkmasın dördüncü gibi.
Birden panik oldum.
Destek durur.
Kaydı geç başlattım biraz.
Kepe kimse girmesin, kimse çıkmasın.
STRV vurur zaten.
YouTube için.
Düşürür bile.
Geç başta da çok bir şey olmadı zaten.
Ters tarafa döndün.
Son 4, 3, 2, 1. Geçmiş
Ebele.
Elinize sağlık abi.
olsun.
Nice, nice. Bunlar direkt toprağa aldık değil mi? Aynen. Toprağı aldık.
Bedri abi al.
Toprağı almışız. Aa şeymiş bu final maçıymış.
Abi Bu önümüzdeki en ciddi adamlar bunlardı.
İyi.
Mükemmel bir şekilde.
Ha almamışız. Kuvvetli olan bunlarmış.
Savunma mıydı bu, saldırı mıydı be?
Savunmaydı. Onların savunmasıydı.
İbroş.
Tamam, şeyi aldık, buradaki toprağı da aldık.
Kardeşim şey yap, TS adresi atayım gerekiyorsa.
En güçlü adamlar bunlardı.
TS'ye gel abicim.
Evet arkadaşlar, bir savunmamız gelecek şimdi.
Bedri abiyle görüştürürüz ya.
Red Shire'da.
Abi konuşan abiyle bak.
Versiyon aldırmam ben, gaza geliyorum ya.
Konuşan abiyle görüşürüz. Hallederiz abi ya, sıkıntı yok onun. Klanımız iyidir. Allah var.
Versiyon cihazım kilitlendi, lanet olsun.
Sen bana yardım et, bana yardım et dedin ama yani öteki bizim metlerin önüne vurmam gerekiyordu ya.
Tamam. Ben etmedim demedim ki.
Aslında
Yok ben dedim de
Yok yok şey diyorum. Gazi.
tamir gerekli.
şey için dedim, kepi düşürürler falan diye. Kep zaten senin oraya vurman daha iyiydi.
Görüş mesafesi de aslında önemli ama biz genelde basıyoruz.
Klan için en sevdiğim tankı feda ettim ya.
Ben bunu şöyle yapacağım.
Yok yok savunma var.
Aslında durumsal farkındalık da önemli.
Toki senin tanka ne oldu? Bir tane sıkmışım, bir tane delmişsin.
Gel abi gel.
Kaçta geliyor Bedir abi şey?
Tolga abi sen
Şöyle yapayım.
At, davet at Rıza.
serbestsin serbest.
Tamiri vereyim.
Oynayabiliyoruz mu? Yatıyorum ben ya, gelin bakalım.
Tamiri vereyim.
Gazi.
Daha sonra değiştiririz.
Ya ayıpsın ya, at.
Gelin oğlum.
Atıyorum.
Ortam bu işte yani.
Ana aslında 3 takımsınız karşı karşıya <laughs> tek gelsek.
<laughs> Çılgın bunların hepsi.
Biz yeriz. Bizim bir tanemiz bile yiyor zaten.
Daha Hako ile şey kapışacaklar. Real Fair kapışacak.
Oyuncu davet et.
Uf, takıma bak. Gökhan bizi aşağı çek la.
Tamam.
Diğer savaş saat kaçta abi?
Abi 15 dakika sonra falan gelir herhalde.
O zaman ben bir şeye gireyim. Şöyle yapayım.
Hadi Rıza.
YouTube'a kaydı durdurayım.
Yolladım. <coughs> Geldi mi?
Klan maç olarak aktardık. Biraz çabuk oldu ama arkadaşlar.
Bir dakika kapı çalıyor.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Gazi geldi mi?
Geldi tamam.
Yine farklı klanlarla maçlarda inşallah video olarak ulaştırırım size.
Geliyor.
Tamam. Üçümüz bir ayrı odaya alıvereyim ben.